Daikin'le kelime oyunu devam ediyor.
Daikin.
Melül.
Melül? Türkçe mi melül? Ha, süzgün.
Ya.
Altı harfli süzgün. Yapın onu bana beş harfli.
Süzük.
Süzük olur mu yahu?
İki kelime değil mi?
Tek kelime.
Ha, patlayacağım. Neydi? Of, çok mutsuzum. Çekiç demir. Çekici demir.
Çekiç, çekici demir.
Çeki, çekiç.
Hadi ya, come on. Think, think, think. <laughs>
Seyis. Anneniz az daha bütün takılarını falan parçalayıp atacaktı vallahi.
Evet, tahmin ediyorum.
dört yüz puan değerinde.
Ben duyuyorum zaten.
Ayaklar.
Hmm, bilmiyorum. Hmm, savcı.
Getirip önünüze al ye.
Ee, se, se, serame, serime, serime. Ya. <laughs> İyice karıştı.
Serpme.
Ya.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun efendim. Son yarışmacımız Sezen Hanım'la Sayın Sezen Dinga ile birlikteyiz.
Evet.
Siz tekstil eğitimi aldınız değil mi? Yaptınız mı hiç?
Tekstil bölüm yok, yapmadım hiç.
Hiç yapmadınız.
Yok, yapmadım.
Peki bu mesleği ne kadar zamandır sürdürüyorsunuz?
Memurluk yapıyorum. Dördüncü senem.
Her şey yolunda.
Dört senedir. Evet, her şey yolunda.
O keyifli. Zaten efendim okulunuzdan, efendime söyleyeyim öğrencilerinizden o kadar mutlulukla bahsettiğinize göre her şey yolunda olmalıdır.
Kesinlikle, kesinlikle öyle.
Bir de böyle sıkça seyahat edermişsiniz. Nerelere gezdiniz?
Ee, geçen sene arkadaşlarla bir Balkan turuna çıktık. Hı hı, Ma- e, Makedonya, Saraybosna, Hırvatistan, Bosna Hersek.
Oh ne güzel. Yeter. Çok teşekkür ederim.
<laughs> Bir dolaştık.
Gayet güzel.
Bu sene de yine bir plan yaptık. Bakalım bir de seyahat edeceğiz yaz tatilimizi.
Sezen Hanım'ın en sevdiği şey birincisi seyahat, ikincisi çizgi filmler.
Evet, evet çok seviyorum.
Özellikle de Sünger Bob. Bayılıyor. Her bölümünü ezbere biliyorsunuzdur artık çünkü tekrar tekrar yayınlıyorlar.
Aynen öyle. İzliyorum. Sürekli izliyorum.
Pek güzel. Ben de çok severim kendisini. Fakat o kadar sempatik sorular olmayabilir karşınızda.
Ee, olsaydı iyi olurdu aslında ama.
Ne yazık ki işte planktonu falan sormadım bu sefer. Bilge Hanım sekiz bin dört yüz puanda beş saniyede arttırdı. sekiz bin dört yüz artı altı saniye ihtiyacımız var. Başlasın mı?
<laughs> Başlayalım.
Hadi başlasın. Dört harflidir, tek bir kelimedir. İşte şöyle sorulmuştur. Diyor ki hangi dilde, hangi dilden anlamına gelen bir soru zarfı.
Harf alayım bir tane.
Hangi dilde konuşuyor?
Nece.
Nece konuşuyor? üç yüz puan değerinde. <clears throat> Şimdi ön ad gibi kullanılan, yani nitelemek için, tanımlamak için kullanılan şöyle bir kelime çıkacak karşınıza. Başka anlamlarda gelen bir kelime. yirmi yaş dişi de denen ve ergenlikten sonra çıkan dişleri niteleyen bir ön ad. Nokta nokta dişi de deriz yirmi yaş dişlerine.
Harf alayım.
Buyurun.
A harfiyle başlıyor. Eskiler daha çok kullanırlarmış. Artık yirmi yaş dişi diyoruz biz.
Artı diş mi deniyordu bir şey?
Artı diş.
Artık diş.
Eskiler kullanırmış daha çok. Onlar biraz daha estetik biliyorsunuz bizden.
Bir, bir harf daha alayım.
Buyurun.
Allah Allah hiç.
Nokta nokta dişi. yirmi yaş dişi değil de. Hani bu adam artık yirmi yaşına geldi.
Akıl. Akıl yaşı.
iki yüz puan değerindedir.
<laughs> Akıl dişi.
Akıl yaşı değil.
<laughs> Akıl dişi.
Akıl dişi. beş yüz. Hiç böyle bir bu seyahatleriniz sırasında böyle bir tekne deneyimi, denize açılmışlık filan yok.
Yok, olmadı. Yok.
Bilir misiniz peki?
Karadan, havadan.
İskele sancak filan onlar neresidir?
Eh, kısmen.
Hadi gelsin bakalım. Deniz taşıtlarında ön taraf baş bölümü anlamında kullanılan bir söz.
Aa, denizcilik olmasaydı iyiydi. Harf alayım.
Arka tarafa kıç, ön tarafa baş.
<laughs> Ee, denizcilik aldı. Bir, ta- bir tane daha harf alayım.
Bir tane daha.
Ay biliyorum aslında ben bunu. Bir tane daha alayım, bilemeyeceğim.
Buyurun. P harfiyle başlıyor. Yabancı kökenli oluyor biliyorsunuz bu denizcilik terimleri hep.
İkinci harfi sessiz harf.
Olabilir. Büyük ihtimalle.
Pul, puluna mı? Puluna mı? Putuna mı? Bir harf daha alayım.
Buyurun.
Süre. Puruna.
Bir durdurun. Puruna değil.
Puruna. <laughs> Puruna, puruma. Purusa, puruta, daha ileri. Puruya, pu- puruza.
Bir anda Y'ye nasıl geldik?
K L M N O P R S Ş T. Puruta. Puruva.
Pruva yüz puan değerinde. altı yüze çıktı kasa.
Puruva.
Hak ettik.
<laughs> yüz puan.
yüz puan yüz puan ama sonuna kadar hak ettik. Emek var bir defa işin içerisinde. Buyurun gelsin efendim. Beş harflidir, tek bir kelimedir. Diyor ki yaptığını, gördüğünü, söylediğini yadsımak. Nokta nokta etmek.
Harf alayım.
Nokta nokta etmek. Ben bunu yapmadım, görmedim, söylemedim.
İnkar.
İnkar etmek. dört yüz puan değerindedir. bin puana çıkar kasa. Başlangıcımız belki biraz yavaş olmuş olabilir ama siz bizi şu noktadan sonra görün. Öyle değil mi Sezen Hanım?
Aynen öyle.
Buyurun gelsin altı harfli tek bir kelime. Şöyle soruluyor. Tanıtma, tanıştırma. Yine Arapça kökenli. Size Sezen Hanım'ı tanıtayım.
Takdim.
Takdim edeyim. altı yüz puan değerinde bin altı yüz oluyor kasa.
Hani retina sorusu vardı ya, bunları bilelim köşesi <laughs> soruları onlar.
Hı hı. <laughs> Tamam.
Bu da öyle bir şey. Gelsin. Vücuttaki gerginlik ve ağrıları azaltan içgüdüsel bir eylem. <clears throat> Evet.
İçgüdüsel bir eylem. Vücuttaki gerginlik ve ağrıları.
Mastarla bitiyor elbette.
Maktır o.
Ya da mektir.
Mektir. Vücuttaki gerginlik. Yatmak.
Yatmak. Gerginim, ağrım var, bir yatayım be.
Benim yatayım dinle. İçgüdüsel bir eylem. Harf alayım bir tane.
Buyurun.
Mastardan gelmezse.
<laughs> İçgüdüsel bir eylem.
Ee,
Ü geldi. Yetmez mi?
içgüdüsel bir...
Ü'yü görünce hep ben böyle zaten bir mutlu olurum. Hani böyle bir bilmem gülmek <laughs> beş yüz puan değerinde.
Gü- gülmek. Gülmek.
iki bin yüz.
Sürekli yaptığım şeydir aslında ama.
Yalnız bu kolektif çalışma bizi hiçbir yere götürmez. <laughs> Şenol Bey de oldukça iri bir insan. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Sonra başımıza bir iş gelmesin. Hoş, Bilge Hanım'ı geçmeye çalışıyorsunuz ama yani lüzumsuz yardımlarda bulunmak istemiyorum şu noktadan sonra.
Evet, tamam. Tamam.
Bundan sonra tek başınızasınız diyelim. Dayanamazsam gene gelirim.
Tamam.
Buyurun gelsin. Diyor ki kondansatörün eski adı. Gel de dayan.
Hı, harf alayım.
Buyurun. Hem kondansatör hem eski adı.
Kondansatörü bilmek lazım önce. <laughs> Harf alayım.
Buyurun.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha.
Sefi.
Ehliyet sınavına girdiniz.
Girdim.
Tamam. Orada kullanıl, kullanılır yani o kitaplarda filan geçer. Soru şey kondansatör derler, parantez içinde verirler. Süre de gidiyor.
on sene önceydi o.
Eyvah.
Ee, kaç harf alayım?
Buyurun. Artık harf almamamız lazım geçmek istiyorsak ama.
Ne sefe? Sefe. Eğlenelim biz olsun. Ne sefe?
Peki.
Harf alayım.
Mastarlı sefe.
Meksefe.
Bilmem ki.
Meksefe?
Meksefe mi o?
<laughs> Ma- Meksefe.
Öyle mi?
Öyle mi? İlk defa duydum. <laughs> O süre.
Elimizde yedi tane soru var. elli üç saniye kaldı ve hiç harf almamanız lazım.
Tamam. Tamam.
Üzerine de altı saniye arttırmanız lazım.
Tamam olur.
Buyurun geliyor efendim. yedi harflidir, tek bir kelimedir. Arapça kökenli veriyorum, Türkçesini sizden istiyorum.
<laughs> Mahsur.
Mahsur sözünün günümüz Türkçesindeki karşılığı.
Mahsur görün beni. Bağışlamak. Bağış. Harf alayım.
Annemler bugün size ziyarete gelecekler. Bir mahsurunuz yoksa.
Uygunsanız, müsaitseniz olur.
Bir mahsurunuz yoksa. Demek ki uygunun, müsaitin tersi gibi bir şey.
Engel.
Uygunluğun, müsaitliğin tersi gibi bir şey.
Harf alayım. Sakınca.
Sakınca beş yüz puan değerinde.
Sekiz harfli tek bir kelime efendim. Yine gülmek. Hani o bunları bilelim köşesinden gelen sorulardan. Buyurun. Sindirim sistemine giren hava için diyaframın gösterdiği tepki. Hı.
Geğirmek mi?
Hadi canım artık.
<laughs> Hava için diyaframın gösterdiği tepki.
O gaz oluşursa orada oluyor. Yani o nasıl bir hava giriyor ki?
<laughs> Harf alayım.
Buyurun. Süre bitti.
Harf.
Daha böyle bir
Hıçkırmak ya.
hıçkırmak altı yüz puan değerinde. iki bin sekiz yüz, üç bin dört yüz oldu.
Geğirmek.
Ek almış. Aldığı ekle birlikte sekiz harfli olmuş. Yettiği kadar. Ha gayret. Diyor ki çekinmez, sakınmaz, korkusuz.
Harf alayım.
Harf dediler ve durdurdular.
Durdurduk.
Aynen korkusuz gibi bir harf almış.
Sus.
Korkusuzca saldırdı. Nokta noktaca saldırdı.
Sızca gibi.
Hmm.
Hızlıca.
Sonunda sızca yok yani.
Hızlıca yok. Çekinmez, sakınmaz, korkusuz.
Farsça kökenli bir kelimedir.
Ve bir şey, bir şey vasız.
Hmm.
Vasız, evet.
Ne vasız?
Sesler geliyor arkadan.
<laughs> Sesler geliyor da onlar kendilerini tutmaya çalışıyorlar.
<laughs> Sız, söz vasız. S'li bir şey. <laughs> Tevas. Ay gelmeyecek galiba. Tervasızca.
Pervasızca olur mu?
<laughs> Bilemedim. Pervasız tabii ki.
Pervasız yedi yüz puan değerinde. dört bin yüz. dört bin yüz puan üzerine üç bin sekiz yüz daha koyabilirdik. Ve bu kasa yedi binlerde bitebilirdi efendim.
Koyabilirdik.
Kısmet değilmiş.
Olsun.
Yapılacak bir şey yok. Sezen Hanım'a bir alkış istiyorum. Yoruldunuz biliyorum ama bugünün şampiyonu Bilge Hanım'a da bir alkış veriyorum. Veriyoruz. Bu güzel ve neşeli grubu, bu sempatik ve sıcak insanların temsilcisi olacaksınız efendim. Haberiniz olsun. Cumartesi günü tekrar görüşeceğiz. İnşallah bu mücadeleyi de beş hafta sonrasına kadar sürdüreceksiniz.
İnşallah.
Çok çok teşekkür ediyorum. Nora Hanım çok teşekkür ediyorum. Şenol Bey çok mutlu oldum tanıştığımıza. Aynı şekilde Tamer Bey, Sezen Hanım çok çok teşekkür ederim efendim.
Ben teşekkür ederim.
Güzel bir akşam geçirdik. İnşallah sizin için de aynı hoşluktadır. Müsaadenizle kapatayım bölümü. Yarın yine buradayız. Yepyeni beş yarışmacıyla birlikte. Kendinize iyi bakın. Bizi de öksüz bırakmayın. Hoşça kalın.
Aa, ay bilemedim. <laughs> Bir daha sorun.
Ya bu soruları çok aradınız mı?
Neyse ki doğrudur. dokuz yüz puan değerindedir.
Uçuşan. Ya neden açıyorsun Reji?
Bunu kırmam ben.
Yapıştırınız. üç yüz puan.
Sert mi vurdun? Bu mudur?
Gerilim ya. Of.
Açacaklar.
Açmasınlar.
Pışık pışık.
Pışık pışık.
Yok artık.
Sağ olun ya.
Yön.
Yön. Yol bulmak ya. Ay bir dakika basmıştım.
Güzel reji bak, iyi reji, sakın açma, tamam mı?
Sakın açma.
Hiçbir şey bilmiyorum.
Neyse efendim.
İlahi bir güç geldi.
Bilemedim.
Daha ne diyeyim? Bu dokunulduğu zaman... Ah efendim niye böyle oldu?
Şey yapmak, ne yapmak? Aa, kuşatmak.
Ama harf almadınız İpek Ee?
Aa, ne yapacağım?
Fedakarlık.
yedi bin altı yüz oldu. Benimki değil. Benimki değil.
Nazar değdirdi.
Asla.
Mego Allah.
Ya yapmayın ya.
İstiyorsunuz ki ortaklaşa yarışalım ama olmayacak öyle bir şey.
Evet.
Dil bilgisi.
Dil bilgisi bin puan değerindedir.
Ama hiç yardım etmediniz.
Ama yani...
Harf alayım ben.
Harf alamayız artık, durdurduk.
Hmm. Harf alayım.
<laughs> Harf alamayız.
Alamayız.
Israr ediyorsunuz ama olmaz.
Odun kömür.
Odun.
Odun mangal.
Evet. İşte budur. Kaymak ve dövülmüş fıstıkla hazırlanan üçgen baklava.
Şöbiyet.
Bilemem.
Bana bunlarla gelin.
<laughs> Ne bu?
Ne bu? Ayhan.
Ayhan.
Ay açacaklar. Kazanma maçı. Ben başını başına mı koyayım?
Bilmiyorum nereye koyacaksınız artık.
Zehir, zehir, zehir etmek.
Çok güzel. Bir tane daha.
Zehir etmek.
Hayır, başka türlü bir tane daha.
Rezil etmek, beter etmek, mahvetmek.
Bilemem.
Daikin kelime oyununu sundu.
Daikin.